Ben 2003 yılında işte gazetecilik yaparken ilk defa ATİAD'ı tanımıştım. O zamanki duruşuyla işte şimdi genel sekreter olarak ayrıldığım duruş arasında hiçbir fark yok. Hep aynı omurgalı duruşunu sergiledi. Ondan önce de dolayısıyla böyle bir kurumda görev almış olmak benim için gerçekten çok çok büyük bir şeydi. Özel, öncelikli bir durumdu. Çok değerli insanlar tanıdım. Çok da güzel günler geçirdim. Artık ayrılma vakti, bayrağı devretme vakti. Dolayısıyla burada bulunmuş olmaktan gerçekten çok teşekkür ediyorum herkese. Ve bundan sonra genel sekreterlik görevini yürütecek olan Hakan Yıldırım Bey'in içim sinerek benden çok daha iyi yerlere ATİAD'ı götüreceğine emin bir vaziyette kendisine bayrağı devrediyorum. Teşekkür ederim.
Mehmet Bey, öncelikle Aziz Başkanımıza size çok teşekkür ediyoruz. Çok başarılı bir projeyle aramıza katılıp daha sonra bu güzel günleri yaşamamıza sahip olduğunuz için çok teşekkür ederiz size. Bu teşekkürler hem ATIAD adına hem de başkanım adına dile getiriyorum. Müfit Bey bizim kendisinde bahsettiği gibi 6 yıldır yönetimde ve kaç yıllardır artık üyemiz. Çünkü biliyorsunuz ATIAD 25. yılını geçeli çok yıllar oldu. İnşallah 30. 35. belki 100. yılını da kutlayacağız beraber. Size de ayrıca teşekkür ediyoruz bu güzel tanıtımımızdan dolayı. Mehmet Bey, size verdiğimiz çiçek aslında bir sembolik biliyorsunuz. Siz bizi bir yere göndermiyoruz. Siz her zaman bizimlesiniz. Her zaman bizde yeriniz var. Her zaman sizi bekliyoruz. Keza bu Come Together'ların mimarı olarak her perşembe, her ayın ilk perşembe size burada görmekten mutluluk duyacağız. Mehmet Bey görevini teslim ederken kendisinin duruşuyla, güzelliğiyle beraber arkasından Hakan Yıldırım arkadaşımızı karıştırdı. Kendisi yeni sekreter, genel sekreterimiz. Kendisi bir ay boyunca, 1,5 ay boyunca beraber çalıştılar. Bu çok güzel bir devir teslim oldu.